Sanal oyun dünyasından hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün YouTube'da arka plan resmimi değiştirdim, gördüğünüz gibi böyle yaptım. Eskisinde beş tane karakteri vardı. Robo Mike, Robo Spike, sekiz bit, Köpek Balığı Leon ve Mecha Crow vardı. Bunu ise şimdi değiştirdim. Bence bu daha güzel oldu. Onda yazı falan yoktu. Bunda arkaya bir siyah ekran. Ortaya sanal oyun dünyası altta bir tane Brawl Stars şeyi var gördüğünüz gibi, sembolü. Telefonda gözüken şöyle. Telefonda sanal oyun dünyası yazarı gözüküyor Brawl Stars. Bir de e, farkındaysanız Bo ve Crow var orada. Anka Crow var. O, onlar gözüküyor. Ee, ya bilgisayardan da işte Kahraman Bibi, e, Leon var ve Korsan Colt var sol tarafta. Sağ tarafta da Jesse, sokak kıyafetli Max ve Tara var gördüğünüz gibi. Bence bu daha güzel oldu, yazı falan. Şimdi profil resmimi de değiştirmeye düşünüyorum. Bence daha güzel yapabilir profil resmimizde. Ama arka planımız böyle. Ben arka planı bunu daha çok beğendim. Bence güzel gözüküyor. Videomuz buraya kadardı. Video beğendiyseniz like atabilirsiniz. Bana destek olmak için abone olabilirsiniz. Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.